Güney sınıra bağlı Kızılöz Mahallesi'nin geleneksel olarak düzenlediği on üçüncü Destenci Şenliği büyük bir katılımla gerçekleşti. Yurtdışı ve şehir dışından gelenlerle birlikte büyük bir coşkuya sahne olan şenlikte misafirlere geleneksel Konya pilavı ikram edilirken çocuklar da unutulmadı.
beş yüz T L ikinciye.
Ağalık yarışının gerçekleştiği şenlikte kıyasıya yarışmanın ardından beş yüz elli bin lirayla Ali Güleç yeni ağa seçildi.
Hayırlı olsun diyelim mi köyümüzün ağalığını? Evet, alkışlarınızla. Teşekkür ediyorum.
Şenlikte Gazze unutulmadı. Satışa çıkarılan unların gelirleri Gazze'ye bağışlandı. Diğer yandan yapılan bağışlarla yüz elli öğrenciye burs sağlanacak.
Bir adet şu bisikletin çekilişini yapıyoruz.
Çekilişlerin yapıldığı, bisikletten altına kadar birçok hediyenin verildiği şenlikte büyük heyecan yaşandı.
yedi bin altı yüz altmış yedi. Evet.
Kızılözlüler Eğitim, Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanı Mustafa Şafak, şenlikte yaptığı konuşmada katkıda bulunanlara teşekkür etti ve derneğin yaptığı faaliyetleri paylaştı.
Kızılözlüler Eğitim, Kültür, Sağlık ve Sosyal Yardımlaşma Derneğimiz isminde bulunan tüm alanlarda var gücüyle çalışıyor. Önce en yakınımızda olanlarla, daha sonra elimizi uzatabildiğimiz insanlarla ve tüm gönül coğrafyamızdaki muhtaçlara sağlayacağımız büyük bir gönül bağının inşa edilmesinde mühim bir rol üstleniyor.